İnisiyatifini ve mücadele hattını geliştirmeyi esas alıyoruz. 2. İşçi sınıfı ve emekçilerin her türlü eylemine yön verecek öncü kuşağının gelişip serpilmesi için birleşik bir çabayı ortaya koymayı esas alıyoruz. 3. İşçi sınıfını kuşatan milliyetçilik, şovenizm, cinsiyetçilik başta olmak üzere sınıfın birliğini parçalayan her türlü gerici ideolojiye karşı mücadeleyi sınıf bilinci ve kimliğini geliştirmek için esas alıyoruz. 4. İşçi sınıfının çok azının sendikalı ve benzeri olduğu, olanların da tabana dayalı inisiyatifinin zayıf ve yetersiz olduğu zeminlerin gelişen sınıf hareketi ve direnişleri taşıyamadığı ortadadır. Bu anlamıyla sınıf mücadelesinin sadece yasal sınırlarla ve mevcut araçlarla sınırlandırılmadığı, fiili meşru mücadele çizgisini öne çıkaran bir anlayışla hareket etmeyi esas alıyoruz. 5. Sendikalar önemli ölçüde işçi sınıfının öz örgütlülükleri olmaktan uzaklaşmıştır. Birçok sendikaya hakim bürokratik anlayışların misyonu, işçi ve emekçileri sermaye adına kontrol altında tutmak ve sömürü çarklarının kusursuz dönmesini sağlamaktır. İşçi sınıfının öz örgütü olan sendikalara hakim bürokratik anlayışların aşılması ancak taban inisiyatiflerinin geliştirilmesiyle mümkündür. İşçi sınıfının tüm mücadele örgütleri ve araçlarının gerçek misyonuna kavuşması için işçi örgütlerinde işçilerin temsiliyetini sağlamayı esas alıyoruz. 6. Sınıf mücadelesini merkeze alan tüm örgütlenmeleri destekliyor ve bu örgütlenmeler arasında dayanışma ve ortak mücadeleyi öne çıkartıyoruz. 7. Her ne kadar direnişler ekonomik taleplerle başlasa da egemenler her direnişe siyasal olarak yaklaşmakta, buna göre konumlanmaktadır. Bu anlamda direnişlerin politikleştirilmesini, kazanımla sonuçlanmasının en önemli noktalarından biri olarak görüyoruz. 8. Her direnişi kendi özgünlüğünde değerlendirerek politikleştirmeye çalışmak, direnişleri tekil direnişler olmaktan çıkarmak ve genelleştirmek ortak hedefimizdir. 9. Direnişlerde işçilerin özne olduğu, söz, yetki, kararın işçilerde olduğu bir tarzı ortaya koymanın, işçilerin kararlılığını, sınıf ve mücadele bilincini arttırmanın temel noktalarından biri olarak kabul ediyoruz.